Merhaba sevgili Başaklar. İletişim gücünüz sayesinde çevrenizdeki kişilerle bağlantı kurmak zor olmayabilir. Aynı iletişim yeteneğiniz insan gruplarına hitap ederken de çok işinize yarayacaktır. İş ortamınızdaki toplantılarda ikna yeteneğinizle istediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Bugün 5 Mayıs 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay sabah 11.47'de Merkür'le olumlu görünüm yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bugün ev ve ailemizle ilgili işlerle ilgilenebilir, bazı görüşmeler yapabiliriz. Aile üyeleriyle bir araya gelmek, sohbet etmek, evde misafir ağırlamak önceliğimiz olabilir. Bunun yanı sıra iş ve ofiste insan ilişkileri yoğunlaşabilir ve toplantılar yapabiliriz. Ancak öğle saatlerinden itibaren ay boşlukta olacağı için önemli konuları sabah saatlerinde konuşmak daha verimli olacaktır. Ay 20.57'de Aslan Burcu'na geçecek.